Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her uykudan uyandığında misvakla dişlerini temizliyordu. Biz de onun gibi dişlerimizi temizliyoruz.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her uykudan uyandığında misvakla dişlerini temizlerdi. Biz de onun gibi dişlerimizi temizliyoruz.
Peygamberimiz her sabah uyandığında dişlerini misvakla temizlerdi. Biz de onun gibi dişimizi fırçalayalım.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle her uyandığında dişlerini misvakla temizliyordu. Biz de onun gibi dişlerimizi temizliyoruz.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her uykudan uyandığında misvakla dişlerini temizlerdi. Biz de onun gibi dişlerimizi temizliyoruz.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her uykudan uyandığında misvakla dişlerini temizlerdi. Biz de onun gibi dişlerimizi temizliyoruz.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her uykudan uyandığında misvakla dişlerini temizlerdi. Biz de onun gibi dişlerimizi temizliyoruz.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her uykudan uyandığında dişlerini misvakla temizlerdi. Biz de onun gibi dişlerimizi temizliyoruz.